Sonunu düşündün mü peki?
Sonunu düşünen kahraman olamaz.
İki.
Artık ok yaydan çıktı.
Ben kocamı kaybetmeyeceğim Mahpa.
Ben de oğlumu kaybetmeyeceğim kızım.
Aa, hanım nereye?
Yürü gidiyoruz, yürü.
Mümini Allah'ın yolundan etmek büyük günahtır.
Allah'ın yolunu ancak Allah gösterir.
Ne oluyor, çocuğum nerede? Melis!
Şimdi de çocuklarımıza mı çökeceksiniz? Yamyamlar!
Yeter be! Defolun! Defol çık git!
Bana baba diyeceksin. Ya Devran'dan vazgeçeceksin ya da Cemo'dan.
Madem savaş istiyorsun, savaşalım bakalım uzun kaya.
Başka biri var de.
Yusufcuğum, biz sakin sakin oturalım, bir konuşalım.
Zeliha hiçbir yere gitmiyor.
Sen kim oluyorsun?
Nişanlısıyım.
Şunu sakın unutma. Yakalanmayacaksın.
Ben bu hayatta bir tek sana yakalandım yavrum.
Merhaba ailem, Sahipsizlerin yaklaşan bölümlerinde kader bir kez daha en acımasız yüzünü gösterecek. Devran, küllerinden doğar gibi yeniden ayağa kalkıyor. Artık sadece intikam için değil, onurunu, ailesini ve elinden alınan her şeyi geri almak için dönüyor. Otelini geri almaya ve Yavuz'la yüzleşmeye kararlı. Ancak bu kez kazanacağı her şeyin bedeli sevdiklerinden biri olabilir. Azize ise bambaşka bir savaşın tam ortasında. Kız kardeşi Zeliha'yı Ayhan Hoca'nın karanlık etkisinden kurtarmak isterken hiç beklemediği yeni düşmanlarla yüzleşmek zorunda kalıyor. Azize için artık sadece Zeliha'nın değil, kendi kalbinin de kurtuluşu söz konusu. Yusuf, aşk ve tehlikenin tam ortasında sıkışmış durumda. Zeliha'ya duyduğu aşk ile onu kaybetme korkusu arasında gidip geliyor. Ancak Ahmet'in gelişiyle birlikte tüm dengeler altüst oluyor. Kan, ihanet ve kalp kırıklıkları bir kez daha sahneyi dolduracak. Zeliha'nın vereceği kararlar herkesi şok edecek. Çünkü bu kez sadece kendi kaderini değil, Azize'nin, Yusuf'un ve Devran'ın hayatlarını da değiştirecek. Fakat trajedi kapıya dayandığında hiçbir şey eskisi gibi kalmayacak. Bu sırada Bahar'ın Yusuf'a karşı bastıramadığı duygular hikayeyi bambaşka bir yöne çekecek. Aşk ve intikamın birbirine karıştığı bu girdapta kim gerçek duygularına sahip çıkabilecek? Kim yalanların gölgesinde kaybolacak? Sahipsizlerin yeni bölümlerinde kalpler ihanetin soğuk rüzgarıyla sarsılacak. Herkes kendi gerçeğiyle yüzleşirken bir soru havada asılı kalacak. Gelen fırtınadan kim sağ çıkacak? Hi! Kanalımıza abone olmayı ve erken güncellemeler için bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü önümüzdeki bölümler Sahipsizler tarihinin en çarpıcı dönüm noktası olacak. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ailem.